Haluk.
Hı.
Düğüne az kaldı. Biz bu ev işini ne yapacağız? Çocuklar nerede oturacak?
Bizim artık evimiz var anne. Aralıkta teslim edilecek.
İyi de o zamana kadar ne yapacaksınız? Sokakta mı kalacaksınız?
Ya aslında biz düğünden sonra bir süre daha böyle devam edelim diyoruz. Yani Duygu sizin yanınızda kalsın. Ben de bekar evinde idare ederim herhalde.
Olmaz canım, olur mu öyle şey? Yani size bir ev şart.
En iyisi evinize geçene kadar burada kalmanız. Biraz zor olur belki ama yapacak başka bir şey yok. En doğrusu bu. Ne dersin?
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben de aynı şeyi düşündüm yani teklif edecektim.
E gelsinler benim evimde kalsınlar. Ev bomboş.
Sen düzenini hiç bozma baba. Bizim evde kalırlar. Duygu'nun odasına da çift kişilik bir yatak koyarız, olur biter.
Vallahi siz bilirsiniz çocuklar. Yani benim evim onlara her zaman açık.
Sağ ol babacığım.
Tamam.
Ama şimdi ikisi de çalışacaklar. Böyle arkalarını toplayacak biri lazım. Hazır Emine de burada. Hallederiz biz.
Aslında senin de burada kalman lazım baba. Ne güzel yemek pişiyor, belli bir düzen var.
Ya ben bakıyorum başımın çaresine. Siz niye beni merak ediyorsunuz ki?
Haluk'cum tamam karışma. Nasıl rahat ediyor söyle yapsın.
Tamam.
O zaman bizim hemen yatak almamız gerekiyor.
Evet, çünkü haftaya Denizli'ye gidiyoruz. Bitirmemiz lazım bu işi. O zaman o beğendiğimiz yatağı söyleyelim, hemen göndersinler.
Sabah erken git de ben evden çıkmadan hallederim.
Hay Allah ya. Yarın çok işim var benim.
Yani sen merak etme. Ben işe biraz geç giderim, hazırlarım yatağı.
Ya zaten bir şey yok. Gelip kuracaklar adamlar.
Berke, kısa dönem iç güveyliğine hazır mısın?
Buyurun. Buyurun.
Tamam, ben temizledim ortalığı, dikkat edin.
Aa.
Bir yanlışlık var herhalde. Bu bizim değil.
Yanlışlık falan yok beyefendi. Adres doğru. Bir çift kişilik bir de bebek yatağı.
Ah! Duygu hamile mi?
Şah. Mat.
Aa, ya yine yendin beni Mourinho ya.
Ya satranç futbol gibi taktik işi Kemal amca. İşte ikisi de sabır, zeka ve ileriyi görme gerektiriyor.
Ya Mourinho sen var ya hem satranç profesörü olursun hem de antrenör olursun. Boşuna sana Mourinho Kerem dememişler. <laughs>
Merhaba.
Oo merhaba.
Aa, merhaba Mustafa Ali abi.
Merhaba. Gel mandıra filozofu. Çek bakalım bir sandalye otur şöyle.
Yok, rahatsız etmeyeyim şimdi.
Yok canım, ne rahatsız edeceksin. Biz de bitirdik zaten. Her zamanki gibi yendi yine beni.
Geleyim o zaman. Gel gel. Ben yenilmekten yoruldum, o beni yenmekten yorulmaz.
Bu burada mı kalsın?
Burada kalsın, burada kalsın.
Peki, iyi günler.
Ay teşekkür ederiz, zahmet oldu. Ay durun canım, bilmeden etmeden.
Nesini bileceğim, şu hale bak.
Aa, saçmalama Haluk ya, hiç olur mu öyle şey?
E bu ne?
Bilmiyorum canım, bir sorarız öğreniriz. Ya kim bilir, belki de ileriyi düşündüler, şimdiden böyle bir şey yaptılar.
Daha ortada fol yok, yumurta yok.
Tabii yani ortada gerçekten böyle fol yumurta var mı bilemiyoruz biz onu.
Emine! Ay kızma pembe.
Bu işte bir iş var.
Gerçi o küpeli Hüseyin eve geldiğinde ben Duygu'nun yanına onu 2 metreden fazla yanaştırmıyorum ama dışarıda ne olur bilemem tabii.
Ya abuk sabuk konuşma.
Aa, yatak gelmiş.
Merhabalar.
Geldi geldi. Hem de ekstrasıyla birlikte geldi.
Çok tatlı ama ya.
Evet evet. Emine abla, bunu niye odaya götürmediler?
Siz gelin bakayım buraya. Anlatın bakalım.
Neyi anlatalım baba?
Çocuk yatağını.
Aha, ne güzel değil mi?
Onu mu soruyorum ben?
Neyi soruyorsun babacığım?
Ay niye burada onu soruyor adam?
Ha, kampanya varmış anne. Yeni evlenecek olan çiftlere çocuk yatağı hediye ediyorlarmış. Bir çift kişilik yatak alana çocuk yatağı hediye.
Aslında bizim için daha çok erken ama hediyeyi de geri çevirecek değildik biz.
Yani bugün lazım olmasa ileride lazım olacak. Niye geri çevirelim ki? Anne ne oluyor?
Yok bir şey. Hava çok sıcak. Siz de yorulmuşsunuzdur. Biz hadi gel soğuk bir şeyler koyalım. Değil mi Haluk?
Ya.
Hadi.
Hadi bakalım pehlivan, şunu içeri götürelim.
Ah, peki efendim.
Efendim değil. Baba.
Peki. Baba.
Ne?
Baba. Peki baba, peki baba.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.